Bermuda, Bermuda.
Merhaba arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza
Arkadaşlar,
kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Fırat Online.
beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Soruya bak. 10 numara soru, 10 numara.
Sonra haydi.
Çok güzel bir soru geliyor. Bomba gibi soru.
<laughs> Ama bu yanlış söyledi.
Susar mısınız?
Çok karışık bir şey söyledi. Ne söyledin az önce?
Ben de bilmiyorum ki.
<laughs> Çok enteresan. Daha iyilerine layıksın diyeceğim ama
Ayol kız! Mantıklı bir cevap istiyorum sizden.
bokumu karıştırmak.
Merhaba
Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kısaca Songül, seni tanıyalım. Tanıtır mısın kendini?
Ben Songül, 19 yaşındayım.
Bir dakika abi, dur.
Bir dakika, tamam. Tanıt dedikten sonra bir dakika sonra tamam.
Bak sözümü hemen kes. Bir dakika son değil. Bir konuşayım, bir bitireyim amına koyayım ya.
Tamam.
Evet Songül, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Songül, 19 yaşındayım. Web tasarım okuyorum.
Ben Bünyamin Orhan, 21 yaşındayım. Özel güvenlik sektöründe çalışıyorum, okumuyorum.
Şimdi arkadaşlar size soru soracağım. Birinci sorudan başlayayım mı, ne dersiniz?
Başta.
Başla üstad.
Hayatınızda size karşı bir kere estetik şansı tanısalardı vücudunuzun neresine estetik yaptırmak isterdiniz?
Burnuma.
Bacağıma.
İkinci sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Hayatta en çok neyi merak ediyorsunuz?
Öldükten sonra nereye gideceğimi.
Bunu mu merak ediyorsun?
Evet.
Allah cezanı vermesin.
Sen?
Sen?
İleriki hayatımda ne olabileceğimi çok merak ediyorum ya.
Sen büyük bir star olacaksın oğlum. Üçüncü soruya geçiyoruz. Hazır mısınız?
Hazır değilim <laughs> amına koyayım.
Hazır değilim.
Hayatta rezil olduğunuz anlar.
Birinci sınıftayken altıma yapmıştım.
Ciddi misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten altına yaptın mı?
Yaptım ulan. Yaptım ulan. Bak birinci sınıf.
Yapabilirim.
Tamam.
Hayatımda ne zaman rezil oldum? Okul zamanlarında falan rezil olmuştum ya. Ama hatırlamıyorum.
Tamam. Arkadaşlar dördüncü soruya geçiyorum. Sevgilinizden ayrılırken en son ne söylemek isterdiniz?
Allah'a emanet ol.
Allah senin cezanı versin. Yok lan, büyüklük bizde kalsın, eyvallah derdim.
Ne?
Beşinci soruya geçiyorum.
Tabii ki.
<clears throat> En büyük hayaliniz nedir?
Veteriner olmak.
Oyuncu olmak. Sen?
Sen?
Ben zaten fotoğrafçıyım oğlum. Yani fotoğrafçı olmak, ileride böyle bir yerlere gelmek, ne bileyim.
<laughs> Hayalim gerçek.
Allah senin cezanı vermiş kardeşim. Başarılısın, devam et.
20.
Ne yapıyorsun sen? 1, 2, 3, 4, 5,
<laughs>
6 soru. Yani 6.
Sor.
soru. Görünmezlik kremi sürseydiniz ne yapardınız?
Banka soyardım.
İmana gelirdim.
Sen?
Valla yani beleş İETT'ye binerdim. Kimse görmüyor ne dostlar. Evet, 7. sorumuz. Hazır olun. Hayattaki en büyük yeteneğiniz nedir?
Burnumu karıştırmak.
Dublaj yapmak.
Evet, 8. sorumuz. En son ne zaman babanızdan dayak yediniz?
Bir hafta önce.
Ya.
Bir hafta önce. Sen?
Kanka küçükken dayak yemiştim.
9. sorumuz. Bir günlüğüne ünlü olsaydınız ne yapardınız?
Villamda uyurdum. Sen?
Ben merhametli şey yapardım. Çocukları falan severdim ya gerçekten.
<laughs> Hayır, demek istedi ki yetimlere yardım ederim.
Tabii.
10. sorumuz. Enteresan ne rüyalar görüyorsunuz?
Enteresan bir rüya görmedim.
Bu sabah gördün mü? Ben sürekli kendimi görüyorum ya. Enteresan rüyalar var. Sen bir dakika sıkma.
Peki sen?
<laughs>
<laughs> Artı 18 arkadaşlar.
Sapık sapık <laughs> sansürlüyoruz buraları.
Artı 18.
Söyle sen ne gördün?
Kanka ben çok şey görüyorum da neyse anlatmayayım ben buraları.
Neyse.
Ağlatmasın.
Şerefsiz.
Ayıp.
11. soru. Aşk ile başlıyor şimdi. Aşkla ilgili. Aşk içeriyor.
Acaba ne?
Aşk.
<laughs>
Aşkınız için en garip neler yaptınız?
Hiçbir şey. Her şeyi ondan bekledim.
Ben çok şey yaptım ya. Ama yaptığım kadar darbe yedim. Sen?
Güzel. Kanka ben ne yaptım biliyor musun? Bir kızdan hoşlanıyordum. İsmi Merve'ydi. Gondola binmiştik beraber. Elini tutmuştum. Ondan hoşlanıyordum. Onu yüksek sesle bağırarak seni seviyorum diye haykırdım. Tabii korkuyordum, gondoldaydım. Tabii o insanların içinde rezil oldum. O kadar insan içinde.
Seni seviyorum.
<laughs>
Geri zekalı mısınız?
Tamam.
Tuğba bunları duy. <laughs>
Kes sesini. 12. sorumuz. Cep telefonu ile yaptığınız en büyük hata nedir?
Seni aramak. Sen?
TikTok'a başlamak. Ki TikTok
Tamam.
Cep telefonu.
sayesinde YouTube'a başladık ya. Bu da güzel bir şey.
13. soru. Arada aynaya bakıp üf be çok güzelim, üf be çok yakışıklıyım dediğiniz anlar oldu mu?
Oldu kız. Her gün diyorum. <laughs> Sen?
Yeri geldiği zaman ya.
Ben her zaman bakıp ah çok seksiyim dediğim anlar oluyor.
Ablan star bebeğim.
14. soru. Küçükken hiç babanızın cebinizden para çaldınız mı?
Haddi hesabı yok. Sen? Sen?
Beni geç. Hayatta en çok neyinize güveniyorsunuz?
Götüme. Arkama.
Terbiyesiz.
<laughs> Tamam be kendime. Sen?
Kalbime, yüreğime, özgüvenime.
16. sorumuz.
Evet.
Ama öncelikle ben size bir kolonya takdim edeyim de.
Allah razı olsun.
Dur. Al. Dök eline dök. Al. Dur kız.
Ay kız. <laughs> Üf.
Allah razı olsun ya.
Yapma, hayır yapma, mahvoldu.
Bunu yüzüne şey yapabilirsin.
Hayır, yüzümde fondöten var.
Evet.
Bebek götüne benziyor.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Geri zekalı. Geri zekalı.
Salak. Salak.
Ah.
Özürlü müsün? <laughs>
Kankam benim be kankam.
<laughs> Tamam hadi.
Kardeş ayağı. Kardeş ayağı
Siktir et <laughs>
16. 16. soru, bir dakika. 16. soru. Tamam.
Tamam hadi.
Abi keşke korktum.
<laughs>
Sus lan, gülme.
Oğlum kız bizden daha sapık çıktı başta. Ne buraları sansürle.
Bir dizide oynayacak olsaydınız hangi dizide oynamak isterdiniz ve hangi rol almak isterdiniz?
Aşk-ı Memnu, Bihter Ziyagil.
Medcezir. Ama bitti ya. Kıvanç Tatlıtuğ. Ben ne saçmalıyorum ya. Başka soru alalım.
Sen?
Ben Thor. Ragnarok'ta oynamak isterdim ve Thor rolünü almak isterdim. Efsane adam.
Top rolü mü?
Thor, Thor.
He.
Böyle çekici alıyorsun.
Biz bilmiyoruz. Biz elit.
Bir atıyor böyle var ya, geri dönüyor geliyor.
Arkadaşlar biz Fırat'ı kaybettik ya.
Bebeğim nasılsın?
<laughs> İyiyim, Allah razı olsun, sen?
Çok iyi geldi. Abicim sen nasılsın?
Allah razı olsun.
İyiyiz.
İyi.
İyi.
Sağlıcakla sen ne? <laughs> Sağlığına duacıyız.
17. soru. Hayatınızda tek bir şarkı dinleyecek olsaydınız hangi şarkıyı dinlemek isterdiniz?
İsmail YK Facebook.
Tadro, Leyla. Leyla'ya elveda.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde, bir mektup elinde, boğuluyor yine bu sevgi selinde.
Sen?
Oo güzel.
Sen? Yok.
Benimki yok. Bilmiyorum.
Yok.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Çok eğlenceli, çok ve başarılı geçti. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizden bu kadar. Sen söylemek ister misin bir şeyler?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek vermeyi unutmayın.
Ben hiç eğlenemedim ama maalesef bu kadar imkanlarımız bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Beğenin, yorum atın, daha fazla video gelecek. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet, elimizden gelen bu kadardı. Hoşça kalın.
Bermuda, Bermuda.